Selamlar arkadaşlar, ben Mehmet Evci. Cep telefonundan YouTuber olmakla alakalı bir seri video hazırladım. Bu video bunlardan ilki. YouTube kanalını nasıl açacağız? Tek tek anlatacağım. Hemen başlayalım. Önce bir Gmail hesabı açacağız. Google'a giriyorum. Oturum aç'a tıklıyorum. Oturum açtıktan sonra e, mevcut hesaplarımın dışında başka bir hesap kullana tıklıyorum. Ve devamındaki ekranda sol altta hesap oluşturun var. Hesap oluşturuna tıklıyorum. İki tane seçenek çıkıyor. Kendim için ve işletmemi yönetmek için. Kendim içine tıklıyorum. Şimdi burada bilgilerimi istiyor. Adım, soyadım ve kullanıcı adı, yani e-mail adresinin ismini istiyor. Aşağısında da şifre ve onay istiyor. Bunları tek tek giriyorum. Bu bölüme YouTube kanal adınızı yazmanıza gerek yok. YouTube kanal isminizi YouTube'da kanalın ayarlarında yapacağız. Farklı e-mail adresleri deniyorum. Aşağıda cepten y seksen sekiz var. Onu seçiyorum. Yani e-mail adresim cepten y seksen sekiz at gmail nokta com. Hemen alt tarafta şifre gireceğim. Şifre bölümüne tıklıyorum. Telefonum bana otomatik bir parola önerisi verdi. Bu parolayı kabul ediyorum ve ileri diyorum. Telefon numarası var. Telefon numarası isteğe bağlı. İstersen bunu yapabilirim. Yapmadığım zaman e-mail adresimin güvenliği birazcık zayıf olacaktır. Devam ediyorum. Cep telefonuna girmiyorum. Kurtarma e-posta adresi, bu da yine isteğe bağlı. Doğum tarihi giriyorum. Cinsiyeti giriyorum ve ileri diyorum. Hizmet sözleşmesini kabul ediyorum. E-mail adresi açma işlemim tamamlandı. Şimdi YouTube kanalı açacağız. Telefonumdan YouTube uygulamasını açıyorum. Sağ üst kısımdaki profile tıkladığımda oturum aç diyor. Oturumu açmak için Google'a yönlendiriyor. Google Accounts bölümüne giriyorum. Buradan elektronik posta adresimi giriyorum. Elektronik posta adresimle kanalımı eşleştireceğim. Şifremi giriyorum. İleri diyorum. Şu anda kanalla elektronik posta adresi eşleşecek. Tekrar profile tıklıyorum. Şu anda e-mail adresim buraya tanımlandı. Kanalınıza tıklıyorum. Kanal oluştur ekranı geldi. Burada bir kanal ismi belirleyeceğiz. Burada işte kendi oluşturmak istediğiniz kanalınıza bir isim vereceksiniz. Kanalınızın karakteri, içeriği ne olacaksa isminizi belirleyebilirsiniz. Ben cepten YouTuber yapacağım kanalımın adını. Kanal oluştur dedim ve tekrar profilden kanalınıza tıklıyorum. Şu anda kanalım açıldı. Tekrar profile geliyorum. Profilden kanalınıza tekrar tıklıyorum.
Kanalımın ana ekranı geldi. Kanalı düzenle, videoları yönet ve aşağıda oluştur var. Ana sayfam bu şekilde. Kanalı düzenleye tıklıyorum. Burada üst kısımda cepten YouTuber yani kanalımın adı yazıyor. Hemen altında açıklama ekleyin yazıyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Açıklama kısmı bin karakterlik bir kısım ve bizim kanalımızın S E O altyapısını oluşturacak temel başlıklardan birisi. S E O altyapısı ne demek? Yani kanalımızın Google aramalarda ve YouTube aramalarında üst sıralarda gözükmesini sağlayacak altyapısı demek. Kanalımızın içeriğini ne oluşturuyorsa videolarımızın genel tanımlamasını yapan ve özellikle anahtar kelime odaklı cümleler oluşturmamız lazım. Yapmamamız gereken şey nedir? Virgülle yan yana ayrılmış anahtar kelimeler yazmayın. Kesinlikle yazmayın ve kanalınızı tam ifade eden cümleler kurun. Kurduğunuz cümlelerin ilk iki satırı çok önemli arkadaşlar. Çünkü Google aramalarda herhangi bir aramanın altında kanalınız çıktığı zaman ilk iki satırda kanalınızın açıklaması ya da videonuzun açıklaması mutlaka olacaktır. Mesela siz bir gezi kanalısınız. Muğla ile alakalı bir video çektiniz ve birisi Google'da Muğla ile ilgili bir şey aradı. Mesela Muğla'daki mağaralar aradı. Eğer siz kanalınızın açıklamasına mağara kelimesini kullanmışsanız o kişinin aramasında mutlaka gözükeceksiniz. Gereksiz betimlemeli ayrıntılı cümleler kullanmanıza gerek yok. Açık, net cümleler yazın. Kanalınızın karakterini tanıtın. Yani siz ne kanalısınız? İnsanlar sizin kanalınıza girdiği zaman ne izleyecekler, ne görecekler, neyi aramalılar? Bunları tek tek tanımlamanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela bu açacağımız kanalla ilgili örnek bir açıklama cümlesi yazdım. Bu kanal cep telefonundan YouTuber olmak için gerekli her şeyi içerir. Ne yazabiliriz başka? Cep telefonundan nasıl montaj yapılır? Nasıl kanal açılır? Kanal ayarları nasıl yapılır? Kanal güvenliği ve e-mail adresi güvenliği nasıl yapılır? Intro nasıl yapılır? Outro nasıl yapılır? Abone ol butonu nasıl yapılır? Montajda sesler nasıl yapılır? Ses efektleri ve görsel efektler nasıl verilir? Bunlarla ilgili cümleler yazabilirim. Çünkü cep telefonundan YouTuber olmakla alakalı aramalarda muhtemelen insanlar bu tarz ifadeler kullanacaktır. Bunu birazcık kendiniz ön araştırma yaparak da bulabilirsiniz. Yani insanlar benim kanalımdaki içerikleri ararken neleri yazabilirler? Ya da siz olsanız bu içeriklere neleri yazdığınız zaman, aramalara neleri yazdığınız zaman ulaşabilirsiniz. Bunları düşündüğünüz zaman açıklamalarınız daha şekillenecektir. Bu açıklamayı sürekli güncelleyebilirsiniz. Açıklamalarınızın kapsamadığı videolar varsa kapsayıcı bir şekilde cümlelerinizi genişletebilirsiniz. Veya açıklamanızda bahsettiğiniz tarzda videolar artık çekmiyorsanız veya kanalınızdan silmişseniz açıklamalarınızın sildiğiniz videolarla alakalı olan kısımlarını silebilirsiniz.
Yukarıda profil fotoğrafı seçip profil fotoğrafını yükleyebilirsiniz. Aşağıda gizlilik bölümü var. Tüm aboneliklerimi gizli tut. Kayıtlı tüm oynatma listelerim gizli kalsın. Bu sizle ilgili bir şey. Yani sizin abone olduğunuz YouTube kanalları kanalınızda gözüksün mü gözükmesin mi? Bunu soruyor. Eğer gizli tut derseniz sizin abone olduğunuz kanallar gözükmez. Kayıtlı tüm oynatma listelerim gizli kalsın. Eğer siz bir oynatma listesi kaydetmişseniz ve bunu insanların görmesini istemiyorsanız bu da yine aktif bir şekilde kalabilir arkadaşlar. Yine profil bölümüne geldiğimiz zaman en aşağıda ayarlar var. Buradaki ayarlar bölümü sizin YouTube kullanmanızla alakalı ayarlar. Video izlemeye ara vermeyi hatırlat. Eğer uzun süre video izliyorsanız, sürekli YouTube açıksa ve bu sekmeyi açık bırakırsanız belli bir zaman sonra size çok video izlediniz, isterseniz biraz ara verin gibi uyarı verecektir. Uyku vaktini hatırlat. Bunu e, seçerseniz e, uyku vaktiniz geldiğinizde artık uyku vaktiniz geldi şeklinde YouTube size uyarı verecektir. İleri geri sarma süresi var. İleri geri sarma süresinde biliyorsunuz YouTube videolarında ekranın sağ tarafına iki kere tıklayınca ve sol tarafına iki kere tıklayınca burada belirtilen süre boyunca videoyu ileri ya da geri sarıyor. Bunu değiştirebilirsiniz. beş saniye ile altmış saniye aralığında seçenekler var. Mobil ağlarda ve kablosuz ağlarda otomatik bölümü var. Burası biraz önemli. E, video kalitesinde otomatiği seçtiğiniz zaman eğer yüklenilen video yüksek kalitede çekildiyse ve sizin internet bağlantınız yüksek kalitede video transfer etmeyi sağlıyorsa o zaman otomatik olarak en iyi kaliteyi seçecektir. Bu da tabii veri transferinizi artıracağı için internet kotanızı etkileyecektir. Ve yüklemeler. Yüklemelerde video kalitenizin seçeneği. Burası önemli. Şimdi yükleme kalitesi bin seksen p yazıyor. Yalnızca kablosuz ağdan yükle seçeneği var. Kablosuz ağdan yükle seçeneği derseniz videoyu yüklemeye tıkladığınızda eğer mobil ağdan bağlıysanız yükleme yapmaz. Kablosuz ağa bağlandığınızda yükleme yapar. Yüklemeyi başlattıktan sonra uygulamayı kapatsanız bile, telefonu kapatsanız bile yükleme yine kayıtlı olarak devam edecektir. Ne zaman tekrar kablosuz ağa veya mobil ağa bağlanırsanız, eğer mobil ağda yükleme işaretli ise yüklemeniz kaldığı yerden devam edecektir. Yükleme kalitesi üç yüz altmış p, dört yüz seksen p, yedi yüz yirmi, bin seksen ve tam kalite var. Buradaki tam kalite eğer videonuzu çektiğiniz kamera dört K ve daha yüksek çözünürlüğü destekliyorsa tam kaliteyi işaretlemenizi tavsiye ederim. Eğer işaretlemezseniz videolarınız dört K ve daha yüksek çözünürlükte çekilmişse bile otomatik olarak bin seksen çözünürlükte kaydedecektir arkadaşlar. Ben tam kaliteyi seçiyorum. Burada başka bir şey yok. Kanal açma bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Bir sonraki videoda kanal güvenlik ayarlarını anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.